Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Python ile nesne yönelimli programlama, Object Oriented Programming'e giriş videosu olacak. Aslında bu video serisi içerisinde Python ile nesne yönelim, nesne yönelimli programlamanın tüm detaylarına inmeye çalışacağız. Bu videomuzda aslında sizlere Object Oriented'ın mantığını anlatmaya çalışacağım ve de ufak bir örnekle videomuzu sonlandıracağız. Ben çalışmalarımda Visual Studio Code'u kullanıyorum. Visual Studio Code hem e, kullanıcı deneyimi hem de renkleri vesaire her türlü benim ihtiyacımı karşılayabiliyor. Siz de bilgisayarınıza Visual Studio Code kurup Python sorgularınızı derlemeye başlayabilirsiniz. Öncelikle ben O O P adlı bir klasör yarattım. Bunun içerisinde bir adet Python dosyamı oluşturacağım. Ne diyelim? O O P nokta P Y diyerek Python dosyamızı oluşturduk. Hemen aslında Object Oriented'ın temel taşları olan class ve object nedir, ne işe yarar, nerelerde kullanırız, tüm bu detaylara inelim. Sınıf yani class. Örneğin bir adet bir araba fabrikamız olsun. Biz burada her gün araba üretiyoruz. Sürekli araba üretiyoruz ama her araba birbirinin aynısı. Yani rengi vesairesi, vitesi, kasası vesaire farklı olabilir ama ana şablonda hepsinin dış görünüşü aynı. Şöyle düşünün. Bir adet Hyundai marka araba üreteceğiz. Hyundai i yirmi üretelim. i yirminin renkleri farklı olabilir. Vitesi manuel veya otomatik olabilir. Cam tavanı olabilir veya olmayabilir. Fakat burada ana amaç üretilecek olan arabanın teknik resminin aynı olması. İşte burada teknik resim Object Oriented'deki karşılığı class yani sınıf oluyor. Siz bir adet teknik resim üretiyorsunuz, yani bir class üretiyorsunuz ve bu class'lardan bu class'ları kullanarak objeler üretiyorsunuz. Her bir ürettiğiniz obje aslında bir adet araba oluyor. Elle tutulabilir bir nesne oluyor. İş dünyasında daha çok İngilizce terimler kullanılıyor. E, sınıf, nesne yerine class, obje daha fazla duyacaksınız. O yüzden ben de derslerimde daha çok bu şekilde İngilizce terimleriyle vermeye çalışacağım ki ilerleyen yıllarda sizin daha çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Python'da bir class nasıl yaratılır? Hemen class diyoruz. Bir adet araba class'ı yaratalım. Class ismini verdim. İki nokta üst üste. Ve bir arabanın attribute'leri vardır. Bu attribute nedir derseniz aslında değişkendir. Variable'dır. Normal bir Python dosyası içerisinde bir değişken yaratıp variable yaratabilip buna bir değer atayabiliyorsunuz. Aynı şekilde class içerisinde de bir değişken yaratıp buna bir değer atayabiliyorsunuz. Fakat class içerisindeki değişkenlere daha çok attribute deniyor.
Bir arabanın neler, neler olabilir? Hemen söyleyelim. Markası olabilir, değil mi? Markasına bir değer atalım. Hyundai. Daha sonrasında ne olabilir? Rengi olabilir. Beyaz diyelim. Başka ne tür bir özellik daha ekleyelim. Vites diyelim. Vites de manuel olsun. Şimdi bir adet araba class'ı yarattık. Bu araba class'ının içerisinde üç adet attribute'umuz var. Marka, renk ve vites. Ve artık bir adet araba teknik resmini aslında sahibiz. Ben bu araba class'ını kullanarak istediğim kadar obje yaratabilirim. Yani te- tek bir teknik resim üzerinden binlerce araç yaratabilirim. Bu noktada mantığı kavradıysanız bundan sonra class'ın bir aslında teknik resim ama çıktının bindiğimiz arabanın ise bir obje olduğunu mantığını kavradıysanız bundan sonrası çok daha akıcı bir şekilde gelecektir. Hemen bu araba class'ı üzerinden bir adet araba yaratalım. Yani bir adet obje yaratalım. İlk arabamızın adı A bir olsun. Bir adet obje yaratmak ise A bir objesine araba class'ını bu şekilde tanımlıyorum. Çift parantezle. Artık benim elimde A bir adında bir adet ele gelen, elle tutulabilen bir adet objemiz var. Bir adet arabamız var. Ben bunun artık A bir arabasının markasını ekrana yazdırabilirim, değil mi? Hemen deneyelim. A birin markası neydi? Hyundai. Kontrol F beş ile çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi alt kısımda, terminal kısmında Hyundai'yi bana yazdırdı. Artık objemin markasını, rengini, vitesini, her türlü bilgisini yazdırabilirim. Peki ben bin tane araba üreteceğim bugün. bin tane araba üretmek için ve bu bin tane arabanın her birinin markasını, rengini, vitesini yazdırmak için ben tek tek bu şekilde A iki, A üç bu şekilde inersem sizce bu mantıklı mı? Elbette değil. Bunun için de Object Oriented içerisinde Initializer, bir diğer adıyla Constructor yaratmayı öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde Constructor nasıl yaratılır, ne işe yarar, nerelerde kullanılır tüm detayları değineceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.